Ve iki numarada Dicle ile Hurşit var. Kim kimi tavladı?
Ben. Ben onu tavladım yani kesinlikle.
O beni tavladı.
Şöyle oldu. sekiz sene önce dershanedeydik. dört ay geçti. Biz aynı sınıftayız ama arkadaş gruplarımız çok farklı.
Hiç birbirimizi fark etmedik.
Birbirimizi hiç görmemiş gibiyiz yani.
Ben de onu fark etmedim hiç.
Bir gün bir matematik dersindeyiz. Hurşit'in de matematiğe kafası gerçekten çalışır yani. Bir espri yaptı. Böyle matematik hocasıyla konuşurken çok zekice bir espri yaptı. O zamanlar da hani arkadaş grubumuz hani böyle erkekler daha biliyorsunuz. O yavaş olgunlaşıyor. Çocuksular yani. O an döndüm böyle bir baktım şuna. Ya dedim ne kadar zekice bir espri yaptı.
Şuna.
Ben o an böyle kafaya...
Ana bundan koca olur dedin sen.
<laughs> Aynen ben o an böyle...
Matematiği kuvvetli, zekice.
<laughs> İyi hesap kitap yapar <laughs> bana gerekiyor.
İyi tamam, koca olur bundan.
Dedim ki bu olabilir yani. Şöyle bir döndüm kafayı koydum. Hatta kayınvalideme de geçenlerde bunu söyledim. O an kaybettin oğlunu sen dedim.
Kafayı koydun. Espri yaptı böyle, kafayı koydun.
<laughs> Ondan sonrasında ama böyle bir yandan da tipine baktım. Şimdi annem kusura bakmasın sarı, turuncu bütün böyle renkleri giyiniyor yani. Çok kötü kıyafetler olmuyor yani. Dedim ben Dicle geri dönsen geri döndüm.
O zamanlar annem giyindiriyordu beni. Çok kötü giyindiriyordu, evet.
O arada da aynı esnada da hocalar giriyor sağ olsunlar işte sen çok güzelsin işte bir diziye katıl bir şeye katıl. O da aynı şekilde benim için diyormuş ki ya bu kızın neresini güzel buluyorlar ya full makyaj full boya falan diyormuş benim için.
Ben de beğenmiyordum İlker Bey o zamanlar.
Neyse o fasıl öyle kapandı. Biz böyle arkadaş grubuyla sinemaya gittik. Orada tesadüfen yan yana oturduk. Muhabbet, sohbet ettik.
Nasıl bir tesadüf bu ya?
Ya şş, biraz...
Aynı arkadaş grubuyla.
<laughs> Tamam biraz benim katkım olabilir. Biraz ama biraz tam değil.
Ya bu detayları niye anlatmıyorsunuz?
<laughs>
Allah Allah!
Biraz.
Bayağı ortamı hazırlamış. Sonra tesadüfen böyle yan yana otur.
Ay. Ama zor oldu yani böyle şansımı denedim denk geldi oturdu, oturuverdim yani yanına. O gün konuştuk çıkışta yemek yedik patates kızartması yiyoruz böyle ortaya dökülmüş ben şöyle elimi uzatmışım el fotoğrafımı da sosyal medyaya yüklemişler. Hurşit demiş ki o dolma parmaklar kimin ola ki?
Baklar kimin demiştim.
Ben bunu gördüm daha bismillah en baştan direkt böyle dolma parmaklar falan ne oluyor yani?
Sen kimsin? Tabii canım.
Kimse laf edemez.
Senin matematiğini yerim.
<laughs> Dedim bu yine eksiye sen bakma Dicle buna dedim yani.
Ama laf atmam gerekiyordu İlker Bey konuşmak için.
Ondan sonrasında yine bir arkadaş grubu sahile gidiyoruz dershanece yine. En son ayrılırken bu böyle benim elimi sıktı İlker Bey. Ama diyor ki sıkmadım.
İlker Bey ben tokalaşırken normal herkes elini sıkıyorum.
Şöyle sıktı son kez bir kere daha sıktı. Ondan sonrasında konuşmaya başladık. Kontürü yok tabii. İnternet ortamından <laughs> konuşuyoruz falan. O bir hafta geçti, iki hafta geçti. Tık yok. Ya dedim ki ne oluyoruz yani ben bir bu olaya el atayım. Ondan sonra dedim ki bir gün akşam için unutmuyorum. on üç Ocak iki bin on tarihinde. Dedim ki <laughs> galiba dedim sen benden hoşlanmıyorsun ama önemli değil.
Ay.
Benim içimde kalmasını istemiyorum. Ben senden hoşlanıyorum diye yazdım gitti. O sırada yazıyorum, siliyorum, yazıyorum, siliyorum.
Böyle yazdı İlker Bey, direkt yazdı.
Bu da böyle odaklanmış ekrana. Sonradan anlattı bana. Dedi ki nereden biliyorsun? <laughs> O anda bizim ilişkimiz başladı.
Güzel başladı. <laughs>
Yok, çok güzel. Romantik bir evlenme teklifi aldın mı?
Çok güzel bir romantik.
Allah aşkına.
Sözümüze iki gün kalmış İlker Bey. Artık hani bekliyorum ama tık da yok yani. Neyse cumartesi söz, pazartesi günü dedi ki perşembe günü hazırlan, biz bir yere gideceğiz, yemeğe gideceğiz. Nereye gideceğiz dedim. Hemen söyledi. Kız Kulesi'ne gideceğiz dedi. Dedim ya bir kere de bir şey sürpriz yap. Zaten yapamaz erkekler biliyorsunuz. Biz de ondan hoşlanırız.
Yo, bilmiyorum.
Yapamıyorlar ya. Biz sürpriz istiyoruz.
Ben ne sürprizler duydum şu masada.
Olmuyor yani. Ya doğrudur ama işte benimkisi çok böyle o gün dışında çok böyle şey değildir yani, bu konuda iyi değildir. Onu da söyledi. Tamam dedim, ben perşembe günü oldu. Hazırlanıyorum ama özensiz hazırlandım yani. Çünkü Kız Kulesi'ne gideceğiz. Belli ki evlilik, evlilik teklif edecek yani. Neyse beni geldi aldı. Biraz geç kaldı.
Hem bu kadar bekliyorsun, hem niçin daha teklifi ya da organizasyonu görmeden küçümsüyorsun?
Ama yani iki, daha büyük bir şey beklemiyorum.
Çok küçümsedi.
Yani anladınız mı? Kız Kulesi'ne gideceğiz, yiyeceğiz, bir orada edecek, bitecek yani.
Ama niye bu
Niye
Daha ne olsun,
kadar basite indirgiyor ki
sürpriz yok?
insan hayatta Kız Kulesi'ne gitmişliği olmuyor insanların.
şu anda?
Ama İlker Bey böyle...
Ay Kız Kulesi, ondan sonra yemek, ondan sonra havai fişekler falan.
<laughs> Ama bir şey olmuyor Kız Kulesi'nde bir kere. Yemek yiyip kalkıp dönüyorsunuz tekneyle. Neyse biz gittik böyle, orada beş altı tane çift var herhalde, hepsi evlilik teklif edecekti bilmiyorum.
Hepsi evlilik teklif için gelmişti o gün.
Hepsinin elinde çiçekler falan.
Orası fabrikasyon canım.
Benim <laughs> galiba.
On buçuk on bir otur. Hemen konuşun aranızda. Aga yirmi dakikam var. Ablacığım bekle sen, birazdan sizin teklif.
Yani öyle duruyordu ama yani. Herkesin elinde, herkesin elinde çiçekler var. Benim elim bomboş. Ben böyle duruyorum, onlara bakıyorum falan. Ben böyle iyicene Ezi'ye bağladım yani.
İyice morali düştü İlker Bey ondan sonra.
Neyse Kız Kulesi'ne gittik. Böyle bir çiftin cam kenarları olmuş, bir çiftin yanına masaya vermişler bize. Düşünebiliyor musunuz? Ona bile özenmemiş yani. Dedim şu masayı değiştirirsek iyi olur.
Küçümse bakalım, küçümse.
Neyse geçtik bir kenara. Cam kenarı değil ama geçtik bir kenara. Böyle konuşuyoruz falan. Hiç mi romantik konuşması? Hiç mi? Hiç umurunda değil. Normal şeylerden konuşuyor. Ben de ortam hazırlamaya çalışıyorum. Yok, tık demiyor. Neyse yukarıya çıktık oradan. Tepeden seyrediyoruz biliyorsunuz. Orada da yine yok. En son dedik ki on buçukta hayatım tekne gelecek bizi alacak dedi. Dedim onda çıkalım biz biraz dışarıda çıkalım. Orada dedim çekiniyordur insanlardan. Belki eğilir teklif eder falan. Yine hiçbir şey yok. Çıktık bekliyoruz, hiçbir şey yok.
Eğilir derken bu da yeni moda. Diz çökmek değil. Gerçekten eğilerek teklif ediyorlar. E
Ondan sonra dedi ki hayatım bizi almaya geldiler dedi. Gidiyoruz böyle yürüyoruz. Bir,
almaya geldiler değil mi? Yat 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 yat.
bir Kız Kulesi'nin teknesi var.
Alın bunları, alın bunları. Yat yat yat. Evet.
Bir de yan tarafta böyle çok büyük, çok güzel bir yat var. Bu gülüyor ama ben hala diyorum ki Dicle heveslenme falan.
Yat bizim için gelmişti.
Gittik zaten yata bir girdik. Benim fotoğraflarımı çekmeye başladılar. Bizim şarkılarımız çalıyor. Allah'ım inanamıyorum yani nasıl bunu düşünmüş olabilir böyle diye. Oturduk güzel böyle sofra kurulu, güzel vakit geçiriyoruz. Böyle kocaman bir kutu geldi. Kutuyu açmamla balonlar çıktı içerisinden. Sonra not vardı. O notu aldım. Bir kutu daha, bir kutu daha. En sonunda tek taş çıkacak yani. En sonunda dedik ki sürpriz ön tarafta dediler. Ön tarafa geçtik. Ondan sonrasında zaten bizi oturttular Boğaz Köprüsü'nün üzerinde. İşte evlenme teklifi etti bana. Birlikte ağlamaya. <laughs>
Ya küçümsemişti ama sonu çok güzel oldu.
Her sabah gözlerini açtığında beni görmeye, birlikte yaşlanmaya var mısın? Ben o anda hiçbirini okumadım, yalan söylemeyeyim çünkü algı kapanmıştı yani. Evet demeye <laughs> odaklanmıştım. Sonrasında izlediğimde çok güzel şeyler yazdığını da gördüm. Evet dedim.
Nerede yazıyor bunlar?
<laughs> Birinci Boğaz Köprüsü'nün altında yazıyor. Ben zaten o kısma fit oldum.
Yazıyla geçiyor İlker Bey. Lazer yazıyla geçiyor.
Arkadaş biz üstünü kullanıyoruz, millet altını kullanıyor.
Ben eve gittim. Anne diyorum, Dicle evet dedi yazdı ya orada diyorum. Dicle evet dedi diye yazdı. Ben o kısma acayip çok bayıldım bu arada. Bu şekilde bir evlilik teklifi aldım.
Şunu anlatırken şuraya kadar e, sürekli Hurşit'e bir baktım bir tık yok, bir tık yok, bir tık yok. Adam tık tık maşallah hiç.
Evet, her şeyi yaptık İlker Bey.
Ya yani
Beğendiremiyoruz biz kendimizi.
ben de inanamadım açıkçası.
Sen Hurşit'i tanıyamamışsın.
Evet, tanıyamamışım.
Bence de hala tanımıyor beni.
Ya.
Gerçekten öyle yani. İnanamıyorum. Hala inanamıyorum yani şu anlattıklarıma.
Peki kıskanç mısın?
Yani kıskancım İlker Bey. Yani çok bundan gurur duymuyorum ama yani şöyle diyeyim size, hani böyle kayınvalidem falan Hurşit'i öperken ben arkamı dönüyorum böyle. İkinci kez öptüğü zaman falan böyle eve gidince bir trip falan atıyorum.
Annemden bile kıskanıyor.
Yani ona bir şey demiyorum ama böyle içim gidiyor yani. Ben ona sadece ben dokunayım istiyorum. <laughs>
Peki ben dokunabilir miyim?
Dokunabilirsiniz ama yani dokunmasanız iyi olur.
Yok yok. Dokunacağım ben. Bayıldım Hurşit'e. Tövbe yarabbim. O anlamda demiyorum yani. Biz beraber gezebilir miyiz Hurşit'le? Erkek erkeğe vakit geçirebilir, deplasmana gidebilir miyiz? Deniz önerdi. Panathinaikos deplasmanı olabilir.
Tabii tabii tabii.
Atina'ya, Olympiakos, Pire'ye gidebiliriz.
Gidebilir.
Ya ben onu çok özlerim ama.
Efendim?
Ben onu çok özlerim.
Çok kalmayacağız ya. Dört gün sonra geri geç.
Dört gün mü?
Üç.
Ben bayram tatiline gittim. İkinci günün biletini öne aldım. Biletimi geri döndüm yani.
Tamam ama e, özlemek de aşka ve sevdaya dairdir.
Bırakamıyorum. Evet, hayır.
Evet.
Çok doğru.
Teşekkür ederim. Tamam. Peki erkek erkeğe boş boş sohbet etmeye ihtiyaçları var.
Biz onu şöyle hallediyoruz. Çift olarak buluşuyoruz. Onlar erkek erkeğe şu tarafta <laughs> konuşuyorlar. Hatta arkadaşlarımız da burada. Biz de bayan bayana bu tarafta.
Kim onlar?
<laughs>
İşte bakın sıkıcı iki çift görüyor musun?
Asla. <laughs>
Ahmet, erkeklerin erkek erkeğe vakit geçirmeye ihtiyacı var mı yok mu?
Bu konuyu çok konuşuyoruz ama halledemiyoruz.
<laughs>
Yani.
Yani aydan olmadan konuşmakta fayda var galiba. Hay Allah ya. Peki arabayı ne yapacaksınız?
Arabayla Türkiye turu yapacağız.
Ah!
Evet. Biz gezmeyi çok seviyoruz.
Oh!
Türkiye turu yapmak istiyoruz. İki hafta şöyle izin alıp iş yerlerinden.
Aydanlar da geliyor mu?
Tabii ki. Onlarsız asla. <laughs>
Ay! Ne kadar sıkıcı.
Kardeşim, gelir öper sarılırdım ama söz olur diye gelmiyorum.
İzin vermiyor. Yapacak bir şey yok. İlker Bey, alıştık.
Başarılar diliyorum. İnşallah siz kazanırsınız. Ben sizi tutuyorum.
Teşekkürler.
Yaparsın aşkım. Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.